Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde atom modellerine başlıyoruz. E, atom tarih boyunca insanların merakını çekmiş bir kavramdır. Maddenin nasıl oluştuğu, en küçük yapı taşının ne olduğu e, tarih boyunca insanların kafasında soru işareti olarak kalmış. Bununla ilgili çeşitli teoriler ortaya atılmış ve günümüzde artık atomun yapısıyla ilgili gizemlerin büyük bir kısmı çözülmüş durumdadır. Bu dersimizde bu tarihsel gelişime e, hangi bilim adamlarının hangi e, atom modellerinden bahsettiği hakkında e, bilgiler vereceğiz. Özellikle on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda yapılan çalışmalarla bilim adamları atom hakkındaki bilgilerimize netlik kazandırmaya başlamışlardır. Günümüzde atomun bir angstrom yani yüz bin fermi çaplı küreler şeklinde olduğu ve merkezinde de bir fermi çapına sahip çekirdeğin bulunduğunu biliyoruz. Elektronlar ise bunların etrafındaki yörüngelerde dolaşmaktalar. Bunları ayrıntılı olarak konumuzun devamında işleyeceğiz. Fakat ilk olarak bu kavramların nasıl yavaş yavaş oluştuğuyla başlayalım. bin sekiz yüz doksan birde George Johnston Stoney atomlarda negatif yüklü taneciklerden bahsetmiş ve bunlara elektron adını vermeyi önermiştir. bin sekiz yüz elli dokuz yılında Julius Plücker vakumlanmış tüpten elektrik akımı geçirerek katot ışınlarını bulmuştur. Bu deneyde havası boşaltılmış bir cam tüpün uçlarına iki elektrot yerleştirilerek yüksek gerilim uygulayan Plücker katottan ışınlar çıktığını gözlemlemiştir. Bu ışınlara başlangıçta katot ışınları denilmiştir. Fakat ilerleyen yıllarda çoğu bilim adamı yaptığı deneylerle e, ve bu parçacıkların katot ışınlarının e, hareketlerini gözlemleyerek bunların aslında eksi yüklü tanecikler olduğunu ve e, daha önceden Stoney'in e, önerdiği elektron ismini vermeyi uygun bulmuşlardır. bin sekiz yüz doksan altı yılında ise Thomson, e, Plücker'in yaptığı deneyi daha da genişletmiştir. Katot ışınlarıyla yaptığı deneylerle e, bu katot ışınlarının e, elektrik yüklerini ve kütlelerini ölçmeye çalışmıştır. Bununla ilgili kurduğu deney düzeni şekildeki düzenektir. Burada elektronları e, paralel yüklü levhaların arasında hızlandırarak e, saptırıcıya göndermiş ve bunun sapmalarıyla e, elektronların kütlelerini ve yüklerini ölçmeye çalışmıştır. Thomson elektrik ve manyetik alanlardan yararlanarak katot ışınlarının yani yeni isimleriyle elektronların yük bölü kütle oranlarını bir virgül yedi yüz elli dokuz çarpı on üzeri on bir kulomb bölü kilogram olarak ölçmeyi başarmıştır. Thomson katot ışınları üzerinde yaptığı bu çalışmalar sonucunda e, Thomson atom modeli olarak bildiğimiz modeli öne sürmüştür. E, Thomson'a göre atomlar pozitif yüklü elektrikten meydana gelmiştir ve negatif yüklü elektronlar bunların içinde yüzmektedir. Thomson'a göre atomun kütlesinin büyük kısmını pozitif elektrik yükleri oluşturmaktaydı. bin dokuz yüz sekizde Robert Andrew Millikan e, meşhur yağ damlacıkları deneyi ile elektronun yükünü ve kütlesini hassas olarak ölçmeyi başarmıştır.
Bu deneyde püskürtücüyle yağ damlacıklarını şekildeki odacığın, e, odalardan oluşan şekildeki kutunun bir odacığına göndermiş. Delikten yüklenerek geçen bu yağ damlacıklarının üzerinde paralel yüklü levhalardaki hareketleri sırasında e, biriken e, elektrik yüklerini incelemiş ve biriken elektrik yükü her bir yağ damlacığının üzerinde bir nokta beş yüz doksan üç çarpı on üzeri eksi on dokuz kulompun tam katları olarak gözlenmiştir. E, bu değer bugün ölçülen elektronun yüküyle ilgili değere çok çok yakın olan bir değerdir. Ee, biraz önceki slaytımızda Thomson'ın yaptığı deneyler sonucunda elektronun yük bölü kütle oranını bulduğunu söylemiştik. Ee, Millikan da yaptığı bu deney sonucunda elektronun yükünü bulduğuna göre Thomson'ın bulduğu yük bölü kütle oranına kendi bulduğu yük değerini koyarak elektronun kütlesini de bu deney sonucunda ölçmeyi başarmıştır. Millikan'ın yaptığı yağ damlacıkları deneyi ile atomla ilgili çalışmalar büyük ivme kazanmış ve yine aynı yılda, yani bin dokuz yüz sekiz yılında Ernest Rutherford yaptığı deneylerle alfa taneciğinin yükünün elektronun yükünün iki katı ve pozitif olduğunu, kütlesinin ise elektronun sekiz bin katı kadar olduğunu hesaplamış ve daha sonra da alfa taneciğinin helyum atomu olduğunu keşfetmiştir. Yapılan atom modellerindeki yetersizlikler e, Rutherford'u rahatsız etmiş ve bununla ilgili yeni bir model geliştirmek üzerinde durmuş. Bununla ilgili şekilde gördüğümüz deney düzenini e, kurgulamıştır. Bu deneyde e, alfa parçacıklarını şekildeki hızlandırıcı aracılığıyla hızlandırarak çok çok e, inceltilmiş e, bir e, altın e, ince altın levhaya göndermiştir. E, bu gelen alfa parçacıkları altın levhaya çarptıktan sonra nasıl davranacaklar? Bu davranışlarıyla ilgili bilgi toplamaya çalışmıştır. Tabii e, çarpan alfa taneciklerinin nasıl hareket ettiğini tespit edebilmek için deney yaptığı e, altın plakanın etrafına e, oraya çarptığında alfa taneciklerinin iz bırakacağı kurşun levhalar koymuş ve o e, izleri incelemeye çalışmıştır. Rutherford alfa taneciklerinin kütlesinin elektronun kütlesinin sekiz bin katı olduğunu biliyordu. sekiz bin kat büyük bir şeyi çok büyük kütleli tırlara benzetebiliriz. Normal trafikten örnek verelim. Tırlar hareket ederken önüne çok küçük oyuncak arabalar denk gelse tırı hiç hedefinden saptıramaz, onu ezip geçecektir. Fakat tıra kütlece yakın bir araç karşısına gelse bu durumda tır ona çarptığında ikisinin de hareket yönünde değişiklikler olacaktır. Ama hiçbir tırın bir cisme çarptıktan sonra geri dönebileceğini bir hayal edersek böyle bir şey günlük hayatta mümkün değil. Eğer böyle bir şey olsaydı, yani tır çarpıp bir yere geri dönseydi, E, o çarptığı şeyin tırın kütlesi yanında çok çok büyük kütleli bir şey olacağını düşünürdük. Örneğin tenis topunu duvara attığımızda çarpıp geri dönüyor. E, demek ki tenis topuna göre çok büyük kütlede ve daha sert bir şeye çarptığı yorumunu buradan yapabiliriz. E, Rutherford'un yaptığı deney düzeni de aslında buna çok temel olarak benziyor. Burada sekiz bin e, kat büyük kütleli bir şeyi e, altın levhaya gönderiyoruz. Normalde beklenen şey bunların hiç sapmadan aynı bir tır gibi önüne e, gelen her şeyi ezip geçmesiydi. Gerçekten de burada e, bir numaralı okta gördüğümüz gibi gönderilen alfa parçacıkları altın levhaya çarptıktan sonra çok büyük bir kısmı e, aynen hiç sapmaya uğramadan yoluna devam edip geçmiştir. Buradan Rutherford'un ulaştığı sonuç atomun içinde çok büyük boşluklar vardır. E, yalnız burada iki numaralı ok gibi e, gördüğümüz bazı alfa taneciklerinin hedefinden saptığı gözlenmiştir. Demek ki o zaman bu gelen tırların e, hedefinden sapması için karşısına bir tır çıkmış olmalı şeklinde yorum yapılabilir. O zaman buradan Rutherford'un ulaştığı ikinci sonuç da şu. Demek ki altın e, levhanın içerisinde e, artı yüklü e, parçacıklar da var ki bu gelen artı yüklü alfa taneciklerini saptırdı. Bunda da bir problem yok. Fakat asıl ilginç sonuç e, şurada gözlendi. Bazı alfa taneciklerinin çarpıp geri döndüğü gözlenmiştir. Yani üç numaralı okta gördüğümüz tanecikler. E, bu tabii ki e, çok ilginç. Yani bir tırın gidip çarpıp geri dönmesi e, demek o zaman çarptığı şeyin çok çok daha büyük olması, onun yanında bu gelen tırın tenis topu gibi kalması anlamına geliyor ki burada da e, Rutherford şu sonuca ulaşmıştır. Demek ki o zaman altın e, plakanın içerisinde artıyla yüklü bir bölge var ki bazı bölgeler o kadar sık artıyla yüklü ki bizim gönderdiğimiz artı yüklü alfa tanecikleri oraya çarptığında e, geri e, dönmek e, durumunda kalıyorlar. E, bu üç numarayla da gösterdiğimiz e, geri dönen alfa taneciklerinden faydalanarak Rutherford atomun çekirdeği olduğu sonucuna ulaşmıştır. Sırada Rutherford'un yaptığı deneyle ilgili bir animasyonumuz var. Burada şu anda atomun çekirdeğini, atomun çekirdeği etrafında dönen elektronu görüyoruz. Buraya birazdan alfa yüklü parçacıklar göndereceğiz. Ve bu alfa yüklü parçacıkların çekirdeğe yaklaşmalarının nelere bağlı olduğu ve nasıl saptığını gözlemleyeceğiz. Görüldüğü gibi gönderilen alfa yüklü parçacıkların enerjisi çokken ve çekirdekteki proton ve nötron sayısı da çokken şekilde görüldüğü gibi saptıklarını bir kısmının, bir kısmının da çekirdeğe yaklaştıktan sonra geri döndüğünü gözlemleyebiliyoruz. Şimdi burada eğer atomun çekirdeği Yük olarak daha az olsaydı, yani proton ve çekirdekteki nötron sayısı daha az olsaydı ne beklerdik? Tabii ki burada çekirdeğin yükü pozitif olduğu için ve bizim gönderdiğimiz alfa taneciklerinin yükü de pozitif olduğu için çekirdekteki proton ve nötron sayısının azalması buradaki yük miktarını azaltacak ve dolayısıyla bizim buradaki gönderilen alfa taneciklerimizin yaklaşma miktarlarının daha da artacağı anlamına gelmektedir. Görüldüğü gibi bakın artık alfa tanecikleri çekirdeğe daha fazla yaklaşmaktalar. Burada eğer alfa parçacığının enerjisini azaltırsak bu durumda enerjileri az olduğu için çekirdeğe yaklaşma miktarları da azalacaktır. Burada çekirdeğin e, proton ve nötron sayısını arttırırsak o zaman yaklaşma miktarının iyice azalacağını söyleyebiliriz. Rutherford bu deney düzeneğinden faydalanarak buradaki alfa taneciklerinin sapmaları ve geri dönmeleriyle güneş sistemine benzeyen ilk atom modelini bu şekilde keşfetmiş oldu. Rutherford yaptığı bu deneyin sonuçlarına göre atomun çekirdeğinden bahsetmiştir ilk defa ve atomun çekirdeğinin çapının atomun çapının on binde biri kadar olduğundan bahsetmiştir. Bununla beraber Rutherford atomun çekirdeğinde artı yüklerin bulunduğunu, ayrıca artı yüklerin kütlesine eşit yüksüz başka kütlelerin de bulunabileceğini öne sürmüştür. Bu bin dokuz yüz otuz iki yılında James Chadwick tarafından kanıtlanmıştır. Bunlara günümüzde nötron diyoruz. Fakat Rutherford sadece onlarla ilgili bu şekilde bir tespitte bulunmuştur. İlk defa güneş sistemine benzeyen bir e, model e, öne sürmüştür. Bu modele göre e, çekirdek etrafında elektronlar e, güneş sistemindeki gezegenlere benzer yörüngelerde dolaşmaktadır. Rutherford atom modeline göre atom çekirdek ile bu çekirdeğin etrafında güneş sistemine benzer yörüngelerde dolanan elektronlardan oluşmaktadır. Çekirdekteki artı yük ile elektronlardaki eksi yük birbirine eşit olduğundan atom nötrdür. Elektronların dairesel yörüngede dolanımını Coulomb kuvveti sağlamaktadır ve atomun çoğu boşluktur diyerek modelindeki bazı temel varsayımları ifade etmiştir. Rutherford'un ortaya koyduğu bu modelin açıklayamadığı ve açıklamakta yetersiz kaldığı bazı yanlar vardı ve bilim adamları buralardan bu atom modelini eleştiriyorlardı. Örneğin bunun birinci eksi tarafı şuydu. Rutherford güneş sistemine benzer yörüngelerde elektronların çekirdek etrafında döndüğünü söylemişti. Biz daha önceki derslerimizde düzgün çembersel hareket yapan cismin merkezcil ivmesi olduğunu söylemiştik. Yani buradaki elektronlar Rutherford'a göre ivmeli bir hareket yapmaktalar. Yine daha önceki derslerimizde elektromanyetik dalgalar konusunda yüklü parçacıklara ivmeli hareket yaptırırsak burada elektromanyetik dalga oluşur. Yani etrafa e, fotonlar e, saçılır e, şeklinde bahsetmiştik. O zaman şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Buradaki eksi yükler Rutherford'a göre düzgün çembersel yörüngede dönerlerken e, ivmeli hareket yaptıkları için etrafa sürekli foton yaymak durumundalar. Yani elektromanyetik ışıma yapmak durumundalar.
E, fotonların bildiğimiz gibi bir enerjisi var. H çarpı nü kadar. E, bu fotonlar bu enerjiyi tabii ki o zaman elektronun kendisinden almalılar. Bu durumda elektron enerji kaybettikçe de e, daha e, küçük yarıçaplar çizerek, yani gittikçe spiral çizerek görüldüğü gibi bir süre sonra çekirdeğe düşmek durumunda kalmalıdır. E, etrafımıza baktığımızda tabii böyle bir durumla karşılaşmıyoruz. Yani hiçbir maddenin kendi kendine içine yıkılıp da yok olduğunu ya da o noktada bir kara delik oluştuğunu görmüyoruz. Dolayısıyla demek ki elektronlar bu şekilde e, enerji kaybederek e, artı yüklü çekirdeğe düşüyor olamazlar. E, Bununla beraber e, bu Rutherford atom modelinin açıklayamadığı bir diğer durum da elektromanyetik ışıma yaparak çekirdeğe yaklaşan elektronun hızı ve frekansı artacağı için ışımanın enerjisinin de sürekli artması. Bu durumda atomdan yayınlanan ışımalardan sürekli bir spektrum elde edilmesi gerekmektedir. Bunu da şu şekilde anlatabiliriz. E, Elektron artı yüklü çekirdeğe düşerken gittikçe daha hızlı, daha büyük ivmede hareket yapmak durumunda kaldıkça gittikçe bu atomdan çıkan ışığın da enerjisi artacak. Yani başlangıçta kırmızı renkli bir atom görüyorsak bir süre sonra gittikçe bu kırmızı rengin mor renge doğru dönmesini gözlem, gözlemek durumundayız. Ve bir de kırmızıdan mora bu dönüş sırasında aradaki tüm renkleri gözlemlememiz gerekiyor. Çünkü ivmeli hareketinde sürekli bir şekilde devam ettiği için etrafa yayınlanan ışığın da sürekli bir şekilde kesilmeden yayınlanması ve bir önce çıkan ışıkla bir sonra çıkan ışığın arasında mutlaka frekans farkı olması gerektiğini de e, söylemeliyiz. Rutherford atom modeli bunu da açıklamakta yetersiz kalmıştır. Bu animasyonumuzda Rutherford'un atom modelinde açıklayamadığı elektronun dönerken ivmeli hareket yapması sonucunda elektromanyetik dalga üretmesi ve bundan dolayı enerji kaybetmesinden dolayı spiral çizerek atomun çekirdeğine düşmesini bu animasyonumuzda seyredebiliriz. Görüldüğü gibi elektron dolaşırken etrafa fotonlar yayınlamakta ve bu fotonlardan dolayı enerji kaybetmekte. Kaybettiği enerjiden dolayı da gittikçe e, yayınladığı fotonların enerjisi de artarak, bu animasyonumuzda da bunu görüyoruz. Başlangıçta kırmızı bir foton gönderirken e, gittikçe önce yeşil, daha sonra da mora doğru yaklaşan diğer renkler göndermekte ve atomun çekirdeğine düşmektedir.